En büyük bursaspor.
Evet, lan gelmişler.
Bak bir gün bir sahabe.
Bak.
Az önce korktum.
Karşıdan karşıya araba çarpma korkusu.
Evet.
Chucky'nin gelini var. Bir de ben de ondan korkuyorum.
Ha, aynen o da.
Şuradan şöyle geldiğini düşünsen.
En büyük korkum röportaja yakalanmak.
Ama yakalandınız. Evet, sen Mustafa Sarıgül'ün minyatürü müsün kardeşim? Bombastik, romantik, fantastik kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün gençlere soruyoruz. En büyük korkunuz nedir? Bakalım neler çıkacak. En büyük korkunuz nedir?
Ne en büyük korkum? Sen söyle.
Karanlık, köpek, uçmak, düşmek.
Yok, hiç korkum. Bir korkum yok.
Allah'tan başkasından korkmayız.
Vay. <laughs> Vallahi Allah, trollcü bir genç ya. Korktuğun bir şey var mı?
Tek korkum Allah'tır abi.
Vay.
Büyük konuştu.
Vay, üstüne bakalım konuşabilecek mi?
Wolf Team'ciler.
Wolf Team'ciler. Kim onlar?
M H P'liler abi. Bence gayet korkulular.
Korkulular mı?
Abi benim de herhalde Allah ya en büyük korkum.
Allah.
Evet.
Abi sporcuyum. Sak geri dönüş olmayan bir sakatlık çok kötü.
Allah korusun. İnşallah öyle bir şey yaşamazsın kardeşim.
Amin abi.
Wolf Team dedi. Kurttan korkuyormuş.
Abi.
<laughs> Trollcü ya. Bunların hep böyle tarla varmış. Troll tarlası.
Abi.
Bunlar oradan gelmişler.
Bak bir gün bir sahabe.
Bak.
Bak bir akrep görmüş, tamam mı? De- demiş ki gel yolumu yoldaş oğlum. Birlikte yürüyelim, bir çeşme bulalım, bir su içelim. Tamam demiş. Sonra ama beni sokmayacaksın demiş. Sonra gitmişler çeşmeye. Sahabe kana kana suyu içmeye başlamış. Çünkü çok susamış yolda. Sonra akrep gelmiş onu sokmuş. Sahabe dönmüş ve akrebe demiş ki ey akrep demiş. Sen beni soktun demiş. Şimdi ikimiz de öleceğiz demiş. Akrep de demiş ki ey sahabe ben akrebim, sokarım.
Demiş.
Hadi bakayım.
Görüşmek üzere.
Ya bir en büyük korkunuzu soruyoruz ya. Röportaj yapmak. Röportaj yapmak. <laughs> Allah aşkına.
Asla yapamam.
Asla.
Asla.
No mahrem.
Bebekler.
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 Bebekten korkuyor. Nasıl, büyük bir bebek mi?
Yok E, şey abi, ben küçükken belki bilirsin Chucky diye bir şey var.
Küçük bebek. Chucky, Ha, Chucky.
Aynen. Küçükken bana izlettiler onu. Paranoyak olmuş şu an. Şimdi atlattım ama hani küçükken bir on iki on üç yaşına kadar yatarken yatağın altına bakıyordum hani bir şey var mı yok mu diye. Aynen. Bir de şey var bu.
Chucky'nin gelini var. Bir de ben de ondan
Ha, aynen o da var. Bir de şey var abi, bu insanların e, kabuslarıma giriyordu önceden. Böyle yüzsüz, Yok yok hayır.
Freddy Krueger.
Yüzsüz bir şekilde hani sadece gülüyorlar ya, palyaço misali.
Neydi lan o? Hani şöyle vardı ya Gözü.
Joker. Joker.
Balina mıydı o?
Ne abi?
Balina.
Yok film değil, direkt rüyalarıma yani böyle yüzsüz bir şekilde sadece gülüyorlar böyle. Hiçbir şey yapmıyor. Sadece gözlerine gülüyor.
Tövbe tövbe ya. Oğlum ben gerildim lan.
Hatta onun üzerine bir film hani geçen de bak gösterdi değil mi size? Bak izlemeyin diye.
Film var.
Smile adında bir tane korku filmi var. Sadece böyle e, insanlar salgın gibi gülmeye başlıyor. Mesela ben onu direkt kapattım korku filmini. Ben de bir yer edinmiş. Öyle yani.
Evet. Evet arkadaşlar, eski röportajlardan hatırlarsınız.
Evet.
En büyük korkun ne?
Karanlık.
Karanlık. Neden? Nerede başladı? Sen akraba mıyız?
Yok abi, arkadaşım.
Nerede başladı fikrim yok. Küçükken.
Küçükken oldu.
Evet.
Tamam. Her şey bin dokuz yüz. <laughs> Teşekkürler. Mavinin çakması miyav. Evet, en büyük korkun ne?
En büyük korkum ne? Abi böcekler.
Böcekler.
Büyük <laughs> Evet abi.
Tarantula. Şuradan şöyle geldiğini düşünsen.
Abi çok çok kaşınıyorum çok şey olunca, öyle olunca.
Evet, tamamdır. Merhabalar, en büyük korkun ne?
Allah abi.
İşte bu ya.
Allah'tan korkumuz var abi.
Allah'tan.
Aynı.
Ama en büyük korkunuz? Evet, en büyük korkum kameranın önünden geçirilmesi. Estağfurullah.
Karanlık.
Emilmemek mi sen?
Chucky.
Emilmemek.
Yok, onu, ondan korkmuyorum. Chucky'den
Kapı çarptı oraya. Chucky.
Chucky. Birini öldürmek abi.
Birini öldürmekten korkuyorsun.
Evet.
Böcekler.
Böcekler mi?
Anksiyetemi arttırıyor direkt.
<laughs> Tamam, teşekkürler.
yirmi üçe kadar neydi bilmiyorum ama bu, bu yıl sadece atanamamak. En büyük korkum bu.
Atanamama.
Evet.
Öğretmen misiniz?
Değilim.
Ben öğretmenim ama.
Öğretmensiniz.
Evet.
Tamam hocam.
Teşekkür ederim.
Tek korkumuz bu.
Şu abi bugün Bursa'nın küme düşmesiydi en büyük korkumuz. Allah'tan ligde kaldık.
Tamam.
Yani şu an diğer büyük korkum da işte yirmi sekiz Mayıs'ta istenmeyen <laughs> şeylerin olması olabilir.
Sizin?
Benim <laughs> yok bir korkum çok şükür.
Bir korkunuz yok. İşte bu. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
En büyük bursaspor.
Evet, bursaspor.
Bugün hakkını alacak. İnşallah bursaspor yeniden çıkacak en iyilere. bursaspor abi.
Abi Tertemiz şampiyon bursaspor.
ölümüne.
bursaspor.
Aynen.
Bak abi.
Her zaman ölümüne.
Her yerde bursaspor.
Her yerde bursaspor.
Göstereyim abi.
Duvar kağıdım bile bursaspor abi.
bursaspor. Bursalı genç.
Hemen. Aynen öyle abi. Baksana abi. Baksana abi.
ölümüne bursaspor abi.
Sonuna kadar Texas. Ultras. Emre Kaplan.
Merhabalar. En büyük korkunuz nedir?
Ailemden birini kaybetmek.
Evet. Siz?
Hem de sevdiklerimi kaybetmek.
Sevdikleriniz.
Benim de aynısı.
Tamam.
En büyüğü bu yani.
En büyüğü bu. Daha ötesi yok zaten. En büyük korkunuz nedir şefim?
En büyük korkum. Yarın bir nişanda çalacağım, rezil olma korkusu var şu an. En büyük korkum.
Ne?
Gece yine canım canım uçuyor herkes heyecanlı.
Şarkıları çalacaksın?
Ee, biz aşkı meleklerden çaldık çalacağım ama.
Biz aşkı meleklerden Çaldık. Evet, sen Mustafa Sarıgül'ün minyatürü müsün kardeşim?
Aynen abi.
Minyatür abi.
Minyatür Mustafa Sarıgül'le karşılaştık evet arkadaşlar.
Valla bunun yanından gitmesi olur abi.
Ölmesi mi?
Aynen.
Niye şimdi ölümden bahsettin, çocuğu korkuttun şu an?
İşte o da korksun abi, benim korktuğum gibi. <laughs>
Tamam, senin en büyük korkun ne?
Vallahi abi Allah korkusu.
Allah korkusu.
Gerisi teferruat zaten.
En büyük korkunuz nedir?
Sevdiklerimi kaybetmek.
Sevdikler. Sizin?
Maddi mi manevi mi? Benim de sevdiklerimi kaybetmek herhalde. Hiç yaşamadım çünkü.
Merhabalar.
Merhaba abi.
En büyük korkunuz nedir?
Abi tabii ki Allah. Allah'tan büyük yok abi.
Allah'tır abi.
Allah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Nedir diyoruz? Evet.
Röportaj yapmak.
Röportaj. Bunu kaybetmek. Korkun ne?
En büyük korkum futbolcu olamama korkusu abi.
Olamama.
Evet, olamazsam kork yani en, en çok korkum o.
İnşallah istediğim yere gelsin.
Abi sahip çıksınlar ki
Ne?
Bak konuş konuş.
Dur.
Ziyanlarını görüyor musun bak?
Konuş.
Buna sahip çıksın hükümet buna.
Bak. Kim bu abi?
Bu ne bileyim?
Oğlum yani torpil olmasın bu dünyada. Abi torpil var, olamıyoruz ki torpille.
Diyorsun. Ya torpili karıştırma. Sen güzel bir yeteneği olursan gerçekten bir yere geleceksin.
Abi öyle olmuyor işte ya.
Olmuyor mu?
Olmuyor abi yani birisi, birinin dayısı şeyde oluyor, Bursaspor'da oluyor, onu oynatıyorlar mesela. Biz dört senede futbol oynuyorum, uğraşıyorum bakalım.
En büyük korkun?
Ailemi kaybetmek.
Aileni kaybetmek. Tamam.
Merhaba.
En büyük korkun?
En büyük korkum röportaja yakalanmak.
Ama yakalandınız.
Yani öyle oldu.
Siz?
Benim örümcekler derim muhtemelen.
Örümcekler.
Evet.
Mesela tarantula.
Allah.
Her şey. <laughs> Evet, tamam.
Benden
En büyük korkun ne diyoruz? Gel. Allah. Merhabalar.
Merhaba.
En büyük... Dur arkadaşlar gelsin.
Korkum.
Ha, tamamdır.
Korkum.
Evet, en büyük korkunuz nedir?
Ee, korkum nedir? Ee, mesela az önce korktum. Karşıdan karşıya geçin.
Karşıdan karşıya araba çarpma korkusu mu?
Evet. Evet.
Tamamdır. İnşallah başınıza böyle bir şey gelmez.
Teşekkür ederim. İnşallah. Başka korkum yok.
Evet, en büyük korkunuz?
Allah.
Allah. Ondan başka korkunuz?
Yok tabii ki de.
Yok.
Yok. Yok. Sizin de olmasın arkadaşlar.
Yoktur.
Gelecek kaygısı olabilir.
Gelecek kaygısından korkuyorsun.
Bir metreküplük bir kasanın içinde boğularak ölmek.
Çok mu? Nasıl buldun bu korkuyu?
Düşündüm abi. Evet evet.
Düşündün şu an. Kaldın mı bir metreküplük bir yerde daha önce?
Abi işte düşüncesi bile korkunç.
Evet. Kafamızda nasıl güzel, nasıl güzel.
En büyük korkumuz.
Annemin ölmesi.
Abi aldatılma korkum.
Aldatılma.
Evet.
Daha önce aldatıldın mı?
Evet.
Kaç kere?
Kaç bir kere abi.
Bir kere.
Evet.
İkincisini yaşamak istemiyorsun. Allah kimsenin başına vermesin.
Amin.
En büyük korkunuz nedir?
Vallahi yalan yok abi. <laughs> Manitadan ayrılmak ya.
Oo, büyük bir aşk mı var?
Evet.
Vallahi abi <laughs> gibi gibi de.
Bursa'nın en büyük aşkı şu an. Evet. Senin en büyük korkun?
Aynı benim de ayrılmak.
Vay be. İnşallah ayrılmazsınız.
İnşallah.
Beraber aynı mezara girersiniz inşallah.
İnşallah abi. Sevmiyorum abi.
Amin ya Rabbi.
<laughs> Yok abi. Vallahi abi nedenini söylesem.
Teşekkür.
Şimdi ben nasıl diyeyim abi? Genellikle durumum kötü biliyor musun? Hani para olduğu zaman da yanımda, olmadığı zaman da yanımda.
Zaten bunu buldun mu tamam abi, konuyu kapat.
Bu şekilde abi zaten. Değil mi abi?
Sen bunun kafanda konuyu kapat abi. Paralı, parasız, açsın, toksun, çıplaksın, giyiniksin, her şeyini kabul ediyorsa tamam abi konuyu kapat.
Yani abi. Yani abi. Değil mi abi? Bir de
Korkum. Abi üç harfler ya.
Üç harflerden korkuyor, evet.
Vallahi.
C ortası yıldız, sonu ne mi?
Evet.
Tövbe tövbe. Böyle ayakları ters dönüyor.
Abi hiç anlatma ya. Gece rüyama giriyorlar falan.
Korkmuyorum abi kimseden.
Korkmuyorum. Allah'tan başka korkun yok mu?
Yok abi Allah aşkına.
Yok. Elhamdülillah. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Siz de ne korkunuz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. Bye.